Hadi Mavi Ay, sizin bekleyeceğim. Yok ya, ne mavi ayı? Siz benim kölelerimsiniz. <laughs> Benim küçük mavi kölelerim. <laughs>
Aman ne komik.
Abi kölelik yasaklanmamış mıydı ya?
Arkadaşlar evlerinize gidin. Benim için bunu yapmanıza gerek yok. Ben cezam neyse çekerim.
Anca beraber kanca beraber İskender.
Sen artık takımımızın parçasısın İskender. Seni asla yalnız bırakamayız.
Allah razı olsun. Çok iyisiniz. Ama bunu kabul edemem.
Ya kanka ceza demesine ne bakıyorsun sen onun? Hayır ne yapabilir ki yani? Alt tarafı tek ayak üstüne falan durdurur. Belli. Antika bir bu hoca.
Cezamız neyse hep birlikte çekeriz değil mi arkadaşlar?
Sizin bekleyeceğim be köleler, gelsenize.
Yürüyün arkadaşlar.
Ben size daha neler edeceğim neler. İskender'le bir olursunuz ha. Düşmanımın dostu benim de düşmanımdır. Hadi hadi. Hadi be. Anne. Anne. Nerede o ya? Anne. Heh. Anacığım ben geldim. Bak bunlar benim yavrularım, talebelerim bunlar benim.
Hoş geldiniz çocuklar. Safalar getirdiniz. Gelin gelin.
Bunlar dediler ki bahçe işlerine yardım edelim. Olur mu ya öyle şey dedim. Çok ısrar ettiler. Yok dediler yardım edeceğiz falan. Canlar ya.
Öyle mi? <laughs> Ne iyi ettiniz çocuklar. Makbule teyzeniz kurban olsun size.
Ya biz ne anlarız bahçe işlerinden?
Vallahi bana uyar. Ben anlarım.
Ah canlarım benim, durun. Ben size bir limonata yapıvereyim hemen. Geçin şöyle, oturun çocuklar, oturun.
Kim dedi ya size oturun diye? Niye oturuyorsunuz oğlum?
Teyze dedi ya.
Çok konuşuyorsun mısır püskülü. Geçin şöyle karşıma. Evet şimdi. <clears throat> Önce şu ışıklı hani cebinizde var ya pıt pıt.
Cep telefonu.
Ben de anlatıyorum sopa. Cep telefonunu anlatıyorum zaten. Onları masaya koyun, çok vaktinizi alıyor. Hadi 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 seri. Hadi bütün gün çalışacağız. Atak davranalım. Sen?
Yok benim.
Yok mu? Kıyamam. Bunun telefonu yokmuş ya. <laughs> Evet, çocuğun cep telefonu var. Senin yok mu? Kıskanç ha. Tamam şimdi. Ne ceza versem ya?
Bahçe işleri demiştiniz hocam.
Ha, evet bahçe işleri çok mu seviyorsun?
Evet hocam. Otlar, çiçekler, böcekler, ağaçlar. Çok güzel.
Ha, kelebekler. O zaman sen tavuklara. Hayret bir şey. Kimse sevdiği işi yapmayacak burada. Ceza yapıyoruz. Şimdi tavuk demişken sopa.
Orada bir çuval var. Onun içinde tavuk yemi var. Onun içindeki mısırları ayıkla tek tek. Dokunuyor tavuklara.
Ne? Hocam günler sürer bu.
O zaman hızlı ol kızım. O zaman biraz seri. O zaman atik olacaksın. Çap çap. Sen bu gruptan mıydın ya? Neyse. Kıvırcık sen. Sen şanslısın. Seni has odabaşı mı yaptım?
Yani o ne?
Yani benim şahsi işlerimle ilgileneceksin. Tamam mı? İlk olarak gel bakayım. Gel. Sırtımı ov. Omuzlarımı şöyle bir güzel güzel. Ha. Tamam. Mısır püskülü. Al şunu. Al oğlum al. Lazım olur. Al. Heh. Şimdi sen gidiyorsun bakkala. Bana bu parlak poşetli üçgen şeyler var ya onlardan al.
Parlak paketli üçgen şeyler mi?
Ağzına atıyorsun hani böyle kıtır kıtır baharattın. Neydi onun?
Cips diyor cips.
Ben de cips diyorum zaten. Hayret bir şey. Ayakları çalışsın hadi oğlum.
Bir şey soracağım. En küçük ben olduğum için mi bakkala gönderiliyorum?
Bir şey soracağım. En küçük ben olduğum için bakkala gönderiliyorum.
Çok biliyorsun ha. Hayret bir şey. Çok konuşma. Bir de şu boğaz yakan siyah su var. Ondan al. Sarısın. Sen bir şey ister misin canım?
Ben de sarısından alayım ya.
Sen sarısından alma. Hadi oğlum ne duruyorsun? Git bak bakayım ben bakkalda mıyım? Oradaysan bana haber ver. Kafam mı karıştı? Hadi oğlum. Çık oğlum. Hadi oğlum. Hadi şimdi sıra sende. Sana nasıl bir ceza versem acaba?
Fark etmez.
Demek öyle. O zaman sana en ağır cezayı vereceğim.
Fark etmez.
Gıcık mısın oğlum sen? Bak orada odunlar var görüyor musun? Kırılmış. Git onları kır. Sonra bir daha kır.
Peki.
Peki diyor ya. Beni gıcık ediyor ya. Öyle. Oğlum sen. Ha tamam Marul devam et. Şuradan bana oyun aç. Ben de oynayacağım.